Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berkay. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys'ta ee, kuzenim, yani kuzenim yok. Kardeşim Onur'la birlikte Stumble Guys'ta muhteşem maçlar yapacağız. Evet, şu an baş. Evet arkadaşlar, şu an baş bastık, açıldı ve maçımız başlıyor. Maça gireceğiz. Çok da ses ya. Ve evet arkadaşlar, haritamız geldi. Haritaya başladım. Şu anda mükemmel. Hayır, hayır, bu benim hatam, benim hatam. Ölmedim. Onur. Konuşabilirsin bu arada.
Tamam tamam konuşuyorum da.
Oha!
Ay.
Neredesin sen?
Hayır. Hayır. Ya çok hata yapıyorum çok.
Şu an bekleyeceğim. Evet.
Tamam.
Güzel.
Direkt şuradan gidelim.
Geçtim.
Ben geçemedim. Kesin geçemedim. Kesin.
Onur nerede?
Kesin geçemedim.
Tamam, bana bak o zaman. Evet. Vay. Onur tamam, bana bak.
Hı hı.
Bana bak şimdi. Bak çok iyi oynayacağım. İyi izle. En öndeyim. Burada gidiyorsun. Sağdan. Çok mükemmel. Bu adamları yenmem zor. Zor.
Zor.
Zor yani. Bayağı zor. Abi adamlar çok iyi oynuyor.
Abi ortadan geç.
Geçemedim ki. Öldüm. Gülüyor bir de.
Ne komikti.
Hadi şu an en önde. Hayır.
Aga be.
Arkadaşlar olmuyor ki ya. Yani bu haritada nasıl öldüm? Şanssızlık. Ve şimdi evet arkadaşlar, devam ediyoruz ikinci maçımıza. Umarım Onur bu ikinci maçı yeneriz.
İnşallah.
İnşallah yeneriz arkadaşlar. Bugün size o aqua Bugün size o aqua park haritayı göstermek istiyoruz arkadaşlar.
Ama ikimizden biri.
O harita mükemmel. Hep videolarıma gelmedi. Bir kere gelsin ya. Bak Çınar'ın videosunda arkadaşlar kanalın linkini koyacağım. Ee, onun kanalında arkadaşlar lütfen bakın. Kaç kere aqua park harita geldi. İki harita üst üste. Üst üste değil de şey oldu.
En sevdiğim haritalardan biri.
İki, iki şey üst üste. Oyun üst üste. İki maç üst üste. Kaydıraklı harita geldi. Umarım
Sın.
olur burada da.
Ayıp. Şöyle.
Hayır.
Şöyle.
Evet. En öndeki adamları takip ediyorum.
Tamam tamam aldık aldık aldık. Tamam aldık.
Hayır. Çok iyi. Düşmeden kurtuldum.
Let's go, let's go, let's go.
Tamam, şu an arkadaşlar ağırlık yapın.
Şöyle. Zınk.
Önemli olan geçmek. Birinci olmak veya ikinci olmak falan değil. Önemli olan geçmek arkadaşlar. Onur nerede?
Hayır.
Onur nerede?
Hayır öldüm. Dur ağırlık ağırlık ağırlık.
O, bir sürü insan var.
Hadi ağırlık.
Onur yok.
Let's go. Geldim.
Onur'u göremedim. Sen ona bakıyorsun. Hadi buna bakayım. G G diyen adama baktım. Ve geçtik.
Geçtik.
Evet arkadaşlar, daha fazla Stumble Guys videosu için ve e, ya da başka şeyler için, videolar için, başka hani oyunlar için yorumlarda belirtin. Çünkü ben size göre seçiyorum. Ve eğer yorum gelmiyorsa kendim seçmek zorunda kalıyorum ve kararsızda kalıyorum. Yani bu Stumble Guys, Stumble Guys videosu çekmek istedi canım o yüzden. Ama siz hani başka oyunlar isterseniz ya da bendeki olan oyunlardan isterseniz lütfen yazın arkadaşlar. Lütfen.
Ya hayır. En arkada kaldım.
En öndeyim. En öndeyim. Adamı geçtim. Adamı geçtim.
Tamam ben öldüm.
Şu an Onur'a bakacağım. Onur, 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 Onur. Evet, Onur'u izliyoruz. Onur yaparsın bu arada.
Yapamam.
Onur <laughs> ortadan niye gidiyor?
Gitmem lazım.
Yandan gitseydin keşke. Evet. Bu, bu arada çok iyi.
Ay.
İşte o kırmızı şey niye değil? <laughs> Aa geçti. Adam vallahi geçti. Aga. Neyse. Beni izle, tamam mı? Senin için şampiyon olacağım be Onur. Onur senin için yenerim mi? Ve Aqua Park'la harita gelsin. Bu arada yeni harita gelmiş, onu fark ettim. Lazerle. Bak bak şimdi. Bak şampiyon kim, hazır mısın Onur, iyi izle.
Bu lazerle benim haritada çıkacaktı.
Lazerli de. Lazerli mükemmel bu arada. Çok.
Ay yedi kişi eliminate.
Evet işte şampiyonlar.
Ha doğru.
Evet arkadaşlar. Şu anda.
Dur bir seni izliyorum.
Dere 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 dere.
Abi şuradan geliyor.
Oyun bu kadar mı zorlaman?
U.
Bu kadar mı zorlaman? Daha bir kişi gitmiş. Allah'ım. Hadi ya.
Zıpla.
Oh iki tane tamam. Oyun zorla zorla yeter. Oh tamam tam zorladı.
Hayır. Zıpla, zıpla.
Zıpla Neymar.
Zıpla. Zıpla.
Evet şu an
Şuradan. Şut.
Oh, Spiderman.
Çok iyi.
Oh valla adamlar da pro ki. Adamlar ölmüyor. Oyun gaza gelecek şimdi. Aha geldi gaza. Geldi. Hayır. Eliminated.
Kim kazandı?
Kim kazandı? Ya yer.
En son öldü değil mi?
Ya en son öldü. Ben de lazerin üstüne atladım ya. Tamam arkadaşlar. Diğer maça geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Son maçımıza geldik. Son maçımızdayız. Umarım bunda o kaydırakları da gelir. Bu kaçıncı Stumble Guys videosu bilmiyorum. dört ya da beş ya da üç. Ama yine de o kaydırakları da gelsin.
Gelmedi.
Bunda gelmeyebilir ama yine de bu maçta gelsin, en öndeyim. Tamam.
Benden öndeyim bak.
Ana Onur. Şu an Onur yanında arkadaşlar. Onur'u takip ediyoruz. Nereden giderse.
Ben önde olmak çok iyi.
Onur nereden giderse Berkay öne mi geçecek? Berkay Onur'un önüne geçiyor.
Zuppa Neymar. Zuppa Neymar.
Zıpla Neymar.
Zuppa. Hayır.
Ben geldim.
Hayır. Adamların arasında kaldım. Aha şimdi. Onur'a takip edeceğiz. Ana Onur en önde. Onur yakalamalıyım. Onur gel bakayım buraya. Oha Onur.
Ya abi tam da G G yazacaktım.
G G.
Ha geldi.
<laughs> Evet arkadaşlar, şu an kime bakayım? Korijan J'ye bakıyorum ben. Yaparsın be.
Holijan.
Bu arada Korijan J çok şey kötü. Adam salak gibi. Gitti.
Hmm.
Bir daha gitti.
Bir tane pro adam bulmaya çalışıyorum.
<laughs>
Ay bir tane pro adam buldum.
Maç bitti sanırsam.
Aynen. Bak abi ne yap?
Yok, maç daha bitmedi. Şu an iki kişi lazım.
Aa, dur.
Hadi Korijan. Hadi Korijan. Zor kaldı Korijan. Korijan gitti be. Aga be
Oğlum adam bug yapıyor. İkisinin arasına sıkışmış kalmış ya.
Korijan. <laughs> Vay, yan yanayız Onur. Ve umarım o yeni harita ya da Aquapark harita gelir. Haydi. İkisi de gelmedi. Takımdayız. Hangi takımdasın Onur?
Hadi aynı takımda.
Mavi.
Turuncu.
Eyvah Onur, şimdi sen gittin. Geçmiş olsun.
Tamam aldık.
Bayrakları açıyoruz kanka. Üç tane bayrağımız var.
Siz açın onu.
Dırı dı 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 dı.
Wow.
Süp.
Tamam.
Onur ne yapıyorsun? <laughs>
Selamun aleyküm.
Onur ne yapıyorsun?
İndiririz. Ya gelin şuraya.
Uh, buf.
Ben yuh.
Selam. Burası Türkiye'nin dırırırırı. Şimdi bakın, çekelim çekelim çekelim. Burası bize.
Hayır.
Alamazsınız ha burayı.
Hmm, hmm.
Çat. Buf. Buf. Abi ya.
Gidin.
Buf. Şimdi çekilin.
İstanbul
Çekil, çekil. Kanka çekil.
Hadi çık. Kanka çık.
Abi bu ne, adamlar taramalı geliyor. Şimdi siz bir gidin bakalım. Gidin gidin.
Kanka çık ya.
Şu anda öndeyiz. Ben başka kuleye alıyorum.
Hayır öndeler. Yedi oldu. Ya ben sizin ya.
Turuncu bayrağı indirip mavi bayrağı kaldırıyoruz. İşte bu. Hmm.
Yapamıyorsunuz. Zınk. Hayır.
Oğlum sizin bayraklar gitti.
Beş oldu. Hadi şunu al. Ben de şuraya atacağım. Şunu al, şunu al, şunu al. Şunu alın.
İkimiz de gittik adamla. Hayır. İşte bu. Burası Türkiye'nin... Aa!
Onur Kut.
<laughs> Onur Kut. Dinozor var ve hayır.
Qualified.
Nasıl ya?
Let's go. Let's go.
Abi ne oldu son anda?
Son anda biz selamünaleyküm. Hadi bakayım.
Ne oldu ya? Onur'u izliyoruz. Umarım Onur şampiyon olur. Hadi kaydıraklı.
Let's go.
Arkadaşlar bu videoda da kaydıraklı gelmedi.
Let's go. Ya oğlum.
Şu an Onur.
En kenarda başladım ya.
Onur'dayım. Onur'un şansı.
Şöyle.
Şu an.
Şurada. Dur, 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 dur.
Hadi Onur yaparsın. Bizim için kazan.
Dur, patla, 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 patladı.
Bizim için kazan.
Ay patlama, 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 patladı.
Benim için kazan. Seyirciler için kazan Onur. Haydi. Pardon. Allah. Yanlış, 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 yanlış.
Hop.
Onur'a bakıyoruz. Onur God.
Burasıymış. Şöyle şuralara.
Adamlar taramalı sıkıyor. Ya Onur'a sıkmayın ya. Başka yerlere sıkın, evet. Tam oralara sıkın. Onur'a sıkmayın. Onur bu arada şeyden en uzak yerde kalırsan kazanabilirsin.
Gemiden mi?
Gemiden evet. Hop.
Hayır.
Hayır. Düşmedi bu arada, son dört kişi. Diğer üç adam orada. Onlar çok riskli bu arada. Onur en risk, risksiz bölgede. Şu anda.
Adamların oraya geliyorum. Ama adamlar eyvah.
Onur sen sağa doğru. Sağa diyorum. Şey o çok olan
Oğlum adamlara at, adamlara.
Onur sen orada kalacaksın bak. Adam çok iyi. Of, oy. <laughs> Onur çok iyi oynuyor şu an. Pro taktik üçü de düştü. Üçü de düştü.
Qualified, let's go.
Ve Onur yendi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Stumble Guys videolarının devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda başka videolar istiyorsanız başka başka videolarda e, mesela başka oyunlarda oynayabiliriz. İşte o yüzden arkadaşlar lütfen kanala abone olun, like atın ya. Bir tane kanal var. Onun da linkini koyacağım. Yavuz Y G C diye. Arkadaşlar bir günde ya bir gün diyorum. üç günde on iki aboneye ulaştı, on dört aboneye ulaştı arkadaşlar. Lütfen ona geçelim. İzleyenler bak, ilk videomu yirmi izlenme falan olmuş. O lütfen izleyenler abone olsun. Böyle videolar devamı gelebilir. Belki çok yüksek yerlere varabiliriz ama lütfen geçelim onu arkadaşlar. O zaman herkes hoşça kalın, sağlıcakla kalın.